Web Kazanç kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerin karşısında Bitcoin Cash kazandıran bir siteyle karşınızdayım. Siteye geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. 288 abone olduk arkadaşlar. 300 olmamıza son 12 abone kaldı. Abone olursanız diğer videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz diyelim. Siteye geçelim arkadaşlar. Site direkt bir musluk sitesi arkadaşlar. Size attığım aşağıdaki linkten kayıt olduğunuz zaman şu sol üstte görünen kısımdan Faucet'a tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle bir sayfa karşılayacak sizi. Şu an gördüğünüz gibi 100 Satoshi'lik bir şeyimiz varmış. Bu sayfaya geldikten sonra ben bir insanım kısmına tıklıyorsunuz. Burada size gösterdiği şeyi seçeceksiniz. Uçak diyor. Şunlar uçak sanırım. Şu da uçağa benziyor. Kontrol et dedik, sonra claim diyoruz. Galiba şuradaki rastgele bir Satoshi verecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi 109 Satoshi kazandık mesela. Bir daha buraya tıklayalım. Bize bir süre vermesi lazım. 5 veya 10 dakika olması lazım. Gördüğünüz gibi 10. 10 dakikada bu sisteme girdiğiniz zaman Satoshi'leri böyle biriktirebiliyorsunuz. 10.000 Satoshi olduğu zaman da çekimi sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bu kadar basit, başka da bir sistem yok. Bir de referral kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada diyor ki siz getirdiğinizin %10'u tarzında bir referral siz alırsınız. Gelen insanlar alır tarzında bir şey diyor. Burada zaten direkt linki var. Hani buradan da ben size attığım linkten dediğim gibi kaydolursanız kazan kazan mantığıyla kazanabilirsiniz. Şöyle de bir şey var. Siz bu adres kısmına ne yazacaksınız ona bakalım. Şuradan withdraw kısmına geleceksiniz. Burada size FaucetPay adresinizi istiyor arkadaşlar. FaucetPay'de de bu kısma geldikten sonra direkt sayfaya gidiniz FaucetPay'e. Deposit kısmına geliyorsunuz. Buradan da Bitcoin'i gördüğünüz gibi Bitcoin'i kopyalıyorsunuz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Aynen Bitcoin, Bitcoin Cash mi? Bakalım ne diyor? Bitcoin Cash Wallet adresi. Aynen. Bitcoin Cash'i kopyalamanız lazım. Kopyalıyorsunuz. Tak yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra da zaten 10.000 Satoshi olduğu zaman da çekimi sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani başka da söyleyebilecek bir şey yok açıkçası. Diğer videolardan da bakıp diğer kazanç yöntemlerine rahatlıkla ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Video bu kadar olsun diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.